Merhabalar. Cümlenin ögeleri ile ilgili test çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla özne kullanılmıştır? Okuyalım. Herkes televizyona dalmış, çocukla ilgilenmeyi hiçbiri akıl edememişti. Bakın dalmış, dalmış yüklem, akıl edememişti yüklem. Bakın iki tane yüklem olduğuna dikkat edelim. Herkes televizyona dalmış. Dalmış yüklem. Kim? Herkes. Özne. Akıl edememişti yüklem. Bakın dikkat edelim. Akıl edememek bir deyimdir ve deyimi tek öge içine aldık. Akıl edememişti yüklem. Kim akıl edememişti? Hiçbiri akıl edememişti. İşi yapan özne. Birden fazla özne var. Ama yine de diğer şıklara da bakalım. Kendisine söylendiği gibi bahçeyi temizledi, fidanları dikti ve öğlene doğru eve geldi. Bakalım. Bakın kaç tane yüklemimiz var? Temizledi, yüklem, yargı bildiren kelime. Dikti, yüklem, geldi, yüklem. Bakın 3 tane yüklemimiz var. Temizledi, kim? O. Öznemiz var. Gizli özne diyelim şuraya. Bahçeyi temizleyen kim? O. Fidanları dikti. Kim? O. Öğlene doğru eve geldi. Kim? O. O halde bir tane özne var. Demek ki cevabım bu değil. Bunu eledim. Devam ediyorum. Önümde duran engin deniz beni korkutuyordu. Bak, iş, oluş, hareket bildiren kelime. Yüklem, korkutuyordu. Korkutan kim ya da ne? Önümde duran engin deniz. Özne. Demek ki bir tane özne var. O halde cevabım bu da değil. Bu tuhaf yerde davetsiz misafirlerim de olacaktı. Olacaktı yüklem. Olacak olan kim ya da ne? Davetsiz misafirlerim. Özne. Bir tane özne var. O halde cevabım bu da değil. Söylediklerinin aslında bir önemi yoktu. Bunun ara söz olduğunu dikkat edelim. Parantez içinde yazılmış. Parantez içinde ya da virgül içinde alınan ara sözleri öge içinde değerlendirmiyoruz. Söylediklerinin bir önemi yoktu. Yoktu. Yüklem. Yüklemimizi bulduk. Yok olan kim ya da ne? Söylediklerinin bir önemi. Özne. Bakın bir tane özne olduğuna göre cevabım bu da değil. O halde cevabım ne? A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yüklemin tek öznesi vardır? Bakalım. Rüyamda korkunç bir yerdeydim. Bir adam beni takip ediyordu.
Korkunç bir yerdeydim. Yüklem. Niçin bu söz grubunu tek öge içine aldık? Çünkü yerdeydim değil. Korkunç bir yer, bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla tamlamaları tek öge içinde değerlendiriyoruz. Çünkü bu beraber bir anlam taşıyor. Korkunç bir yerde olan kim? Ben, özne. Şuraya yazabilirim. Ben, özne. Devam ediyorum. Bir adam beni takip ediyordu. Bakın yüklem takip etmek. Yani etmek değil. Çünkü takip etmek burada beraber anlam taşıyor bunlar. Yüklem. Takip eden kim? Bir adam. Özne. Cevabım bu mu? Birden fazla yüklemin tek öznesi mi var? Hayır. O halde cevabım bu değil. Bakın bunu eledim. Devam ediyorum. Bir günde 10 fidan dikmenin mutluluğunu yaşıyordu. Yaşıyordu. Yüklemim. Buldum. Yaşayan kim ya da ne? Kim yaşıyordu? O. Gizli özne yazdım buraya. Cevabım o halde bu da değil. Çünkü bir tane yüklemin bir öznesi var. Eledim. Cömertsin der, maldan ederler. Yiğitsin der, candan ederler. Bakalım. Ederler. İş, oluş, hareket bildiren kelime. Yüklem. Sıralı bir cümle. Bakın ikinci cümle ne? Yiğitsin der, candan ederler. Yine ederler. Yüklem. Ederler. Etme işini yapan kim? Ederler. Onlar. Onlar. Bakın özne. Ederler kim? Sıralı cümlenin başına yazıyorum. Onlar. Özne. O halde ne oldu? Birden fazla yüklemin tek ögesi oldu mu? Onlar. Oldu. Kitap okumanın önemine inanmıyordu. Bu yüzden bir süre onu ikna etmeye çalıştım. Bakalım. İnanmıyordu. İş, oluş, hareket bildiren kelimeyi buldum. Devamı var. Bu yüzden bir süre onu ikna etmeye çalıştım. Çalıştım. Yüklem. İnanmıyordu kim? O. Özne. Çalıştım. Kim? Ben. Bakın özne. O halde iki tane yüklem. Evet var. Ama özne tek mi? Hayır. Biri ben, biri o. Devam edelim. Benimle neden yakınlık kurmaya çalıştığıyla ilgili fikrim yoktu. Yoktu. Yüklem. Yok olan kim ya da ne?
Benimle neden yakınlık kurmaya çalıştığı ile ilgili fikrim. Bakın tamamı bir söz grubu. O halde bu özne. Tek yüklemin tek öznesi var. Peki bize ne soruyordu? Birden fazla yüklemin tek öznesi. Nerede var? C şıkkına bakın. Birden fazla yüklem var ama özne tek. Ederler kim? Onlar. Ederler kim? Onlar. İşte cevabımız C şıkkı. Hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Sözlerini sürdürmeden önce kahvesinden bir yudum aldı. Bakın aldı, yüklem. Kim aldı? O. Ne aldı? Bir yudum. Ne aldı? Bakın ne sorusunun cevabı nedir? Belirtisiz nesne. Ne zaman aldı? Sözlerini sürdürmeden önce. Ne zaman? Zarf tümleci. Nereden aldı? Kahvesinden. Dolaylı tümleç. Demek ki cevabım bu değil. Bunu eledik. Çevrenizi anlamaktan çok uzaksınız. Uzaksınız. Yüklem. Kim? Siz. Özne. Neden çok uzaksınız? Çevrenizi anlamaktan. Dolaylı tümleç. Ne kadar uzaksınız? Çok uzaksınız. Zarf tümleci. O halde cevabım bu da değil. Eledim. Tarih öncesi çağlardan günümüze kadar varlığını koruyan bu anıt şimdilerde dökülüyordu. Bakın dökülüyordu. Yüklem. Dökülen kim ya da ne? Tarih öncesi çağlardan günümüze kadar varlığını koruyan bu anıt. Bir sıfat tamlaması. Tamamı ne? Özne. Ne zaman dökülüyordu? Şimdilerde. Zaman belirttiği için zarf tümleci. Sürünün en irisi olan kara kurt uluyordu. Uluyordu. Yüklem. Kim uluyordu? Sürünün en irisi olan kara kurt. Özne. Özne, yüklem. O halde cevabım bu. Ama yine de E şıkkında bulalım. Sınıfındaki en iyi öğrenci olmalısın. Olmalısın. Yüklem. Kim? Sen. Özne. Ne olmalısın? Sınıfındaki en iyi öğrenci. Belirtisiz nesne. Evet.
Cevabım bu değil, bu değil. Özne ve yüklemden oluşmadığı için bu da değil. Belirtisiz nesne olduğu için bu da değil. O halde cevabım D şıkkı. Hangisinde zarf tümleci yoktur? Dairemin kapısını açınca yalnızlığı hissettim. Bakın hissettim, yüklem. Hisseden kim? Soruyorum. Ben, özne. Neyi hissettim? Yalnızlığı hissettim. Belirtili nesne. Ne zaman? Dairemin kapısını açınca. Zarf tümleci. Bunda var. Bunu eledim. Çok geç kaldım diyerek aceleyle evden çıktı. Çıktı, yüklem. Kim? O. Özne. Yazdım buraya. Nasıl çıktı? Çok geç kaldım diyerek. Nasıl sorusunun cevabı zarf tümleci. Yine soruyorum. Nasıl çıktı? Aceleyle. Bunu da ayrı bir şekilde yine zarf tümleci diyorum. Nereden çıktı? Nereden? Evden. Dolaylı tümleç. O halde bu da almış. Cevabım bu da değil. Pardon, şöyle yapacaktık. Bu değil cevabım. Onun hakkında duyduklarıma asla inanmadım. İnanmadım. Yüklem. Kim inanmadı? Ben. Neye inanmadım? Onun hakkında duyduklarıma. Bak, neye? Sorusunun cevabı dolaylı tümleç. Nasıl inanmadım? Asla. Zarf tümleci. Bu kitabı okumadan bir karara varman mantıklı değil. Cümleyi okudum. Değil bakın, bir ek fiilin olumsuzu. Dikkat edelim. Ters olumsuz olsaydı ne olacaktı? Mantıklıdır olsaydı. Yüklemim sadece mantıklıdır olacaktı. Ama değil, ek fiilin olumsuzu. Mantıklı değil. Yüklemim bu. Yargıyı belirten şu iki kelime. Sadece değil değil, değil mi? Mantıklı değil. Mantıklı olmayan ne? Mantıklı değil dediğim kim ya da ne? Bu kitabı okumadan bir karara varman. Bakın tamamı özne. Çocuğa doğru eğilerek ona bir şeyler söyledi. Söyledi. Kim? O. Özne. Şu cevabı almam için ne sormam lazım? Ne söyledi? Bir şeyler söyledi. Bakın, ne sorusunun cevabı belirtisiz nesne.
Nasıl söyledi? Çocuğa doğru eğilerek. Zarf tümleci. Kime söyledi? Ona söyledi. Dolaylı tümleç. Şimdi bakıyoruz. Zarf tümleci var, eledik. Zarf tümleci var, eledik. Zarf tümleci var, eledik. Zarf tümleci var, eledik. Cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Bu toprakları görünce Türklerin neden hep batıya yöneldiğini daha iyi anlıyorum. Cümlesinin öge sıralanışı soruluyor. Bakalım. Cümleyi okuduk. İş, oluş, hareket bildiren kelime. Bakın, anlıyorum. Yargıyı bildiren kelime. Yüklem. Kim anlıyor? Anlama işini yapan ben. Özne. Yazdım buraya. Özne. Evet, özne. Neyi anlıyorum? Türklerin neden hep batıya yöneldiğini anlıyorum. Tamamı ney? Belirtili nesne. Nasıl anlıyorum? Daha iyi anlıyorum. Nasıl? Zarf tümleci. Ne zaman anlıyorum? Bu toprakları görünce. Bakın zaman belirtiyor. Yine zarf tümleci. O halde sıralama nasıl olacak? Tabi bu sırada gizli özneyi, bu tip sorularda gizli özneyi saymıyoruz. Çünkü cümlede yok. Nasıl yapacağız? Zarf tümleci, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem. O halde cevabım A şıkkı.